Survivor Türkiye 2025 heyecanı hız kesmeden devam ediyor. 24 Mart bölümünde yaşanan olaylar, yarışmacılar arasındaki gerilim ve oyunlardaki performanslar 26 Mart'ta bizi neler beklediğine dair önemli ipuçları veriyor. Peki bir sonraki bölümde neler olacak? Kimler ön plana çıkacak? Kimler risk altında? Gelin birlikte analiz edelim. Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 24 Mart'ta oynanan dokunulmazlık ve ödül oyunlarında kıyasıya bir mücadele yaşandı. Takımlar arasındaki rekabet giderek kızışırken bireysel performanslar da ön plana çıktı. Özellikle son dönemde yükselişte olan yarışmacılar ve aralarındaki gerilim Survivor'ın gidişatını şekillendiriyor. Şimdi gözler 26 Mart bölümünde. Takımların şu anki güç dengelerine bakıldığında zorlu bir dokunulmazlık mücadelesi yaşanacak gibi görünüyor. Gönüllüler mi yoksa All Star mı kazanacak? Son oyunlarda dikkat çeken yarışmacılar 26 Mart'ta da performanslarını sürdürebilecek mi? Yoksa sürpriz bir isim çıkış yaparak oyunun kaderini mi değiştirecek? Oylamada kimin adı yazılacak? Potaya giren isimler kimler olacak? Stratejik ittifaklar ve takım içi dengeler bu süreçte büyük rol oynayacak. Survivor'da her an her şey değişebilir. 26 Mart bölümünde büyük bir sürpriz yaşanabilir mi? Belki de yarışmacılar arasında beklenmedik bir tartışma veya şok bir eleme kararı ile karşılaşacağız.